Selam, selam, selam. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Bugün bomba bir dedikodum var. İnanılmaz. Bizim mahallede neler olmuş neler. Peki çekirdeksiz dedikodu olur mu? Olmaz. O zaman çekirdeğimizi alalım. Şimdi beni iyi dinle. Ayşe abla var ya, hani karşı apartmanın ikinci katında oturuyor. Hı. Ay kız ne o ne ya? Dur anlatacağım. Bir çekirdeğimi yiyeyim. Sürekli Ayşe abla sürekli balkon temizliyor ya. Siliyor. Elleri hiç boş durmuyor. Sünger, bez hep elinde maşallah. Her gün balkon silecek başka işi yok sanki. Ben yer miyim bunları? Ama kız meğer neymiş biliyor musun? Balkonu silme bahanesiyle karşı apartmandaki Mustafa abi kesiyormuş ya. Allah seni inandırsın. Geçen gün bir baktım balkonda. Telefonu elinde. Yine bir şeyler karıştırıyor. Artık Mustafa abiye mi yazıyor? Başka birisine mi yazıyor? Allah bilir. Ama benimki de meraktan. Mustafa abi buna mesaj atmış meğersem. Ne demiş biliyor musun? Yine çok güzelsin.
Kız dedim içinden. Hayırdır? Vallahi dedim. Bu mahalle küçük. Biz kimin ne olduğunu biliriz. Kadın gelmiş elli iki yaşına. Adam kırk beş. Yakışır mı? Yakışmaz mı bilemem ama. Kız. Vallahi herkes konuşuyor. Herkesin dilinde. Ama dur asıl bombaya gelmedim daha. Kız neler olmuş neler. Bir bilsen. Fatma teyzenin kızı Zeynep var ya. Biliyorsun Zeynep'i. Zaten hep bir garip. Sürekli kafasında kapşon. Elinde telefon. Ben ders çalışıyorum falan deyip geçiştiriyor beni. Hmm, tamam. İyi kızdır ama hep bir hal, tavırları hep garipti zaten. Geçen gece saat on bir buçuk. Perdeleri azıcık şöyle bir araladım. Gece loş, sokak lambası böyle de hafiften böyle aydınlık. Bir baktım. Parkta biri var. Kim çıktı dersin? Kız Zeynep. Yanında da kim? Mehmet. Hani şu motorcu çocuk var ya. Hani hafif serseri ama biraz yakışıklı olan. Millet zaten mahallede ay yazık olacak bu kıza diyordu. Kız dur dur. Dur. Kız ben de heyecanlandım. Devam edeceğim. Biraz sabırlı ol ya. Kız bildiğin parkta gece gece buluşuyorlar. Böyle birbirlerine eğiliyorlar, gülüşüyorlar falan. Allah bilir kim bilir daha neler oldu. Çocuk buna kim bilir daha neler yaptı. Ders mi çalışıyorlar zannediyorsun? İyi niyetlisin sen de valla. Güldürme beni. Parkta gece on birde ders mi çalışılır? Allah aşkına ya. Sen de ne safsın.
Fatma teyze bilmiyor tabi. Öğrenirse var ya, mahalle yanar. Çünkü o kadın sessiz görünüyor ama bir sinirlendi mi var ya, cam çerçeve indirir burada. Vallahi bekliyorum ha. Bir gün olay çıkacak diye. Olay çıkınca da ben buradan canlı yayına bağlanacağım. Sana özel bağlanacağım. Çekirdek de güzelmiş. Yok kız daha bitmedi de bu ne ya? Bu da yeni başlıyorum. Geçen gece bizim apartmandan bir sesler geliyor. Bağırış, çağırış. Pencereyi açtım yine şöyle bir hafif rüzgar böyle böyle bayağı var. Bir dinledim. Selma abla kocasıyla kavga ediyor. Sen kimsin bana yalan söylüyorsun diye bir bağırış çağırış. Meğer adam yıllardır işsizim diyormuş. Meğer gece gece kahveye gidip. Anladın. Kız karılarla birlikte anlamadın mı? Ne kadar sen de safsın ya. Ben de karşıma almışım konuşuyorum bununla. He, aldatıyor. Neyse. Kadın bunu kahvede basmış. Bildiğin gece gece basmış. Zaten mahalle koptu. Kavga çıktı, gürültü. Boşandılar diye biliyorum galiba en son ama. Ya da boşanacaklar diye. Yani günahları boynuna. Ama herkes bu olayı konuşuyor şu an. Vay be. Adama bak cidden. O kadın haklı tabi. Onca yıl kandırılmış. Ama ben dedim bak sana. Bu mahallede kimse kimseden kaçamaz diye. Herkes birbirini izliyor. Ama sana çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bunu kimse bilmiyor. Sana özel anlatacağım. Bekle biraz.
Sen de yesene. Al. Hı. Tamam. Var yine istersen veririm. Korkma. Sadece kendimi almadım. Neyse. Geçen bizim apartmana yeni biri taşındı. Kadını kimse tanımıyor. Sürekli güneş gözlüğüyle geziyor. Saçlar sarı, ojeler var falan. Kırmızı oje sürüyor bir de. Ama bir tuhaflık var. Gece vakti üç tane kocaman bavulla geldi. Hmm. Kız dedim bu normal bir taşınma değil. Kim gece gece bavulla taşınır? Geçen bir baktım. Gece sokağın köşesinde biriyle fısıldaşıyor. Az sabret. Çekirdek yiyeceğim. Millet konuşuyor tabi. Kaçmış gelmiş buraya diyen var. Kocasından kaçmış diyen var vallahi. Hatta şey biri şey dedi. Yurt dışından gelmiş. Bizim millet bir laf aldı mı büyütür büyütür ama bilmiyorum artık. İyice film senaryosuna çevirdiler buraya. Hiçbir şeyden de kimseden de bir şey kaçmıyor. Ama ben hissediyorum. Bu kadının bir olayı var. Böyle gizli saklı işi var. Hadi günah boynuna. Maalesef şu an ama inşallah yakında daha çok şey öğreniriz. Neyse. Çekirdek de bitmek üzere. Keşke iki paket alsaydım. Bir de tuzlu almışım. Dilim damağıma yapıştı. Keşke bir bardak su da getirseydim. Sen de elin boş gelmişsin zaten. İnsan bir şey getirir. Bir kek, bir poğaça, bir kısır, bir ne bileyim ya. Bir çay koyar. Bir kola getirseydim bari.
Gel gel. Yarın da gel. Ayşe abla yarın pazara gidiyor. Orada kesin olay çıkar. Bak ben seni olaydan olaya sürükleyeceğim. Vallahi bizim mahalle böyle bir aksiyon hiç bitmez. Hmm, çok güzel. Ama taşınacağım ben buradan yakında. Olmaz böyle. Herkes birbirinin dedikodusunu yapıyor. Hiç sevmem. En nefret ettiğim şey. Vallahi biliyorsun ben dedikodu hiç sevmem. Hiç asla dedikodu yapmam. Asla. Çok karşıyım böyle şeylere. Tamam canım, görüşürüz. Ben biraz daha çekirdek yiyeceğim. Yarın yine gel, tamam mı? Tamam, öptüm.